Vay babam sen hoş gelmişsen ağam.
Hoş bulduk ağam.
Memleket ayak ayak üstüne atayım mı?
Evet,
Biraz rahat olalım ya. Madem ki dertleşeceğiz.
Erzurum.
<laughs> Erzurum.
Evet.
Demin de bir Erzurum. Ne kadar çok Erzurumlu var İstanbul'da.
Var mı öyle?
Çok çok yani İstanbul'u ele geçirdiniz.
Yok yok öyle değil ya.
Kaç yıldır buradasın?
Gidip geliyorum. Ama 20 senedir aşağı yukarı her sene gidip geliyorum. Biraz da şeyle uğraşıyorum. Bal işine uğraşıyorum. Arılarım var. Hayat hep acıyla dolu gidiyor ya.
İçinde ne gupte kaldı böyle? Keşke olsaydı be.
Keşkeler çoktur. Çok keşkeler var ama hayat maalesef ki o keşkeleri gerçekleştiremiyorsun.
Biraz in bakalım ya.
Nereye ineyim ki? <laughs> Boş abi, oraya fazla inmeyelim. Gurbetçi bir insan çok derine gittiği zaman geçmişe hatırlamak istemiyoruz.
Bir yere gittin, için burkuldu. Ora nereydi?
Abi şairi gibi oldu bu. <laughs> Ne bileyim ya.
Çoluk çocuk var mı?
Var.
Sevgilin var mı?
Yaşamadık.
<laughs>
<laughs> O kadara girmeyelim abi ya.
Seni yakacağım. <laughs>
<laughs> Oralara girmeyelim abi ya. Yok bize yuva çok şükür sağlam. Zemin sağlam.
Maşallah.
Yok bizde zemin 5 tane çocuk var.
Kaç çocuk var? Büyüdüler mi?
Evet.
Çabuk büyüdüler mi?
Yok. <laughs>
<laughs> Zor mu büyüdüler?
Zor büyüdüler. Ama ya şimdi şöyle bir şey var ya, hayata bakıyorsun.
En çok hangisi seni zorladı?
Yani çocuk var dediğin zaman bak şimdi bakıyorum daha düne kadar ben çocuktum.
Hala
Dün bir ekmek, bir çay, ya ne bileyim bir karnım aç, annem peşine koşup aç, karnım aç bana ekmek ver dediğim zaman hala o çocuğu doğrusu yaşamadan
kaçta duracaktı hayat?
hayat 30'da duracak. 35'te.
Yemin ederim 33'ten sonra duracaktı benim için.
30-35'e duracak abi. Duracaktı abi. Orada hayat duracaktı.
O yok, hayat devam ediyor ama biz duracaktık o yaşta.
Biz duracaktık. Ne oldu bilemiyorduk ki. Nasıl geldi? Oraya nasıl geldim? Oradan nasıl geçtim?
Ben 41. Sen?
Ben 46, 47'ye giriyoruz.
Ne olacak ya?
Nasıl geldi? Nasıl geldi? Niye, nasıl orada geçtik bilmiyorum.
<laughs>
Samimi söylüyorum, daha düne kadar çocuktuk ya. Biz daha köydeydik abi. Şimdi şöyle böyle de değildi. Ya ne bileyim bir şeker için eskiden neydi biliyor musun? Şimdi şöyle tabağla şeker önüne gelmiyordu.
Kesme şeker vardı.
Bir kesme şeker veriyordu. Bak bir kesme şeker veriyordu.
Kaynatıyorlardı İran şekeri.
Bu şekerine ister de 3 bardak çay iç, ister de bir bardak iç.
Bizde öyle bir şey yoktu ya.
İkinci şeker yok.
Sizde Erzurum'da öyle miydi?
Bir şeker yalıyorduk.
Erzurum'da öyle miydi?
Şekerimiz bitmesin ki çay içeceğiz. Bir de dönüp kendime bakıyorum.
Biz ne yaşadık ya?
Samimi bir cevap ver. En çok nerede kalbin kırıldı? Hadi hadi bir delikanlı.
Düzelen kalbimiz yok ki, kırılması çok çok oldu.
He?
Sayması yok. Çok.
Kalp kalmadı değil mi?
Çok.
Bak abi ya.
Nerede başlayayım?
Ya şey yok yani.
Nerede başlayayım ki?
Ya da çok şey mi birikti yani?
Çok var. Nerede başlayayım?
Anlatılacak gibi değil mi?
Anlatması, anlatacağım, nerede başlayacağım, nerede biteceğim bilemiyorsun.
Sonu yok, başı da yok.
<laughs> Aynen yok.
Vay kardeşim.
Tüne tüne.
Abi teşekkür ederim ya.
Arkadaşlar bekliyor. <laughs> Gideceğiz. Şimdi helal hoş olsun.
Hakkını helal et.
Saygılar, hürmetler bizde abi.
Diğer tarafta görüşürüz. Cennette.
Rabbim nasip ederse inşallah.
Cehennemden artık sana taş atarım.
Allah etmesin. Aman ha.
<laughs>
<laughs> Sizin YouTube hangi kanal? Ne?
Nazım Çelik.
Nazım Çelik girsem çıkıyor mu YouTube'da?
Çıkıyor tabii. Şey var mı?
Nakliyette balla işine uğraşıyorum.
Oo, artık balımız da bedava.
He. Varsa bir işi olursa ben sana kart vereyim.
<laughs> Vallahi Cemal abi.
Araba işi, nakliyet çıkarsa beni arıyorsun.
Evet.
Bal işi sezon çıktı mı kardeşin ara sana bal getirsin.
Evet arkadaşlar, o ara kayıttayız. Bak unuttum.
Öyle mi?
Vallahi unuttum.
Bal üretimi yapıyorum.
Evet.
Hakkı orijinal Erzurum balı.
Erzurum Bal, Cemal Nakliyat, yük ve eşya da taşınır.
Aynen.
Yük ve eşya taşırken arada balı da satıyor muyuz?
Balla satıyoruz abi. Ama balı dosta satarız. Hizmet
500 537 422 86 56.
422 86 56.
Şu an reklam arası içerik.
Balcı Cemal. Hakkı ve orijinal balımız var.
<laughs> 5 kaç kovan eskiden vardı ya televizyonlarda 5 kovan artı bilmem ne Ha.
Yok bizde bizimki ilaç. Özellikle akciğer hastalığı, nefes sağlığı, bronşit hastalığı olanlar için, balgam söktürü için bunlar birebir faydası var benim balımda.
Ha.
Orijinal ve hakikisi.
<laughs> Nasıl heyecan?
Saygılar, hürmetler.
Bal olunca nasıl heyecanlanıyor ya Cemal abi?
Gerçekten abi işim bu abi. Ha, bu balımız.